Pantolonun sağ cebi sol cebine sormuş. Demiş ki param var mı? O da bende de yok demiş. Arka cebe soralım. Arka cep demiş ki ne alakası var? Adamı <laughs> e demiş emin misin? O da demiş ki evet eminim. Bütün gün buz gibi üstüme oturdu. Çok kötü değil mi?
En azından bunun farkında olman iyi bir şey. Değil mi anne?
Özlemişim.
Neyi?
Öyle bir arada olmayı, birlikte bir yerlere gitmeyi. Hep mutlu olalım istiyorum. Hep birlikte mutlu olmak bir arada. Çok bir şey değil ki bu ya, haksız mıyım? Bir şey söyleyin. Öyle birbirinize bakıp susmayın. Komşuluk oynamaktan bıkmadınız mı? Bu çok saçma. Saçma olduğunu siz de biliyorsunuz. Kocaman insanlarsınız. Ben mi söyleyeceğim bunu size? Ne zaman aynı eve taşınacaksınız baba? Anne hadi ama ya konuşun biraz.
Tamam o zaman <clears throat> şöyle olabilir. Sen oh, sabırlı bir çocuk olmayı öğrenirsen, yaramazlık yapmayı, boyundan büyük işler yapmayı bırakıp uslu bir çocuk olabilirsen, baban da ikide bir de başını belaya sokan, yaramaz bir büyük çocuk olmayı bırakırsa...
Amma aradan sattın anne kendini ya. Hadi artık bağla.
Ah ah.
Sen de ikide bir de ne zaman anne, hadi anne, ne zaman anne, hadi anne demeyi bırakırsan... Oh, o zaman belki yakın vakitte olabilir.
Oley be! Tamam söz, uslu duracağım, nefes bile almayacağım.
<laughs> Bir dakika, bir sakin ol ya. Nefes al, nefes alabilirsin.
Hatta taşınma lafını bile açmayacağım. Ama belki kırk yılda bir işte.
Pazarlık yok Cancan. Pazarlık yok anneciğim.
Peki tamam, pazarlık yok. Ama siz de çatlatmayın adamı yani.
Hadi anneciğim. Hadi atkını da bağlayalım.
Evde yok abi.
Korkup kaçmış olmasın?
Tırsacak bir tip değil. Dikkat çekmeden bekleyelim bakalım.
Kalsın mı bu?
Kalsın kalsın, güzel.
Ne geldi aklıma biliyor musun?
Ne geldi?
Hani eskiden uzun yol yapardık ya.
Hmm, of. Evet. Mehmetcan doğmamıştı daha o zamanlar.
Aynen. Atlıyorduk arabaya artık verelim neresiyse.
Of of. Kaşı hatırlıyor musun, Kaş yolculuğu?
Hatırlıyorum tabii. <laughs> Erko'ya gitmiştik.
Ben yokken bayağı bir eğlenmişsiniz bakıyorum.
Eh, yani biraz öyle oldu ama sonra bir tane leylek geldi. Biz de ona sipariş verdik. Fındık burunlu, sevimli, uslu bir yavru istedik.
<laughs> Anladım.
Neyi anladın lan?
Leylek siparişleri karıştırmış bence. Yaramaz.
<laughs> Evet, yaramaz, ukala.
Senin gibi ele avuca sığmayan bir velet getirdi bize. Senin koparırım.
Yavaş yavaş. Hadi yavaş araba sürüyorum. Dikkatimi dağıtmayın vallahi koparırım kafanızı.
Ya.
Geldi bizimki.
Bu da kim?
Yabancı değil, arkadaşı. Ali'nin yanındaydı bugün. Ne yapıyoruz abi? <laughs> Neye niyet, neye kısmet. Yürüyün.
Birader. Baksana.
Bana mı dedin?
Ha, sana.
Konuşabiliriz ya.
Aa, adam öldürüyorlar komşular. Adam dövüyorlar komşular, yetişin.
Söyle o arkadaşın olacak herife. Öyle yazıhane basıp dayılanmakla olmuyor bu işler koçum. Yürü.
Bülent Bey! Bülent Bey!
Polis çağırdınız mı polis? Haber verdiniz mi ambulansa?
Bülent Bey bir şey söyleyin. Ali dikkat et.
Ne olacak ya, ambulans çağırın.
Bülent!
Telefon açın.
Şş, iyi misin lan? Bülent! Oğlum iyi misin lan?
Ali Bey üç kişiydiler. Üç kişi böyle sopalarla vurdular adamcağıza.
Sinem!
Tamam Ali Bey dur. Ambulans çağır. Sen ambulans çağır. Bülent.
Alo! Alo! Fıstıklı Yalı Sokak Beykoz. Biri fena halde darp edildi. Çabuk ambulans yollayın. Ya çabuk çabuk!
Hadi. Söyle bugün günlerden ne? Hadi abi.
Bugün, bugün benim,
Bülent. Hayır hayır Bülent bende kal. Bende kal Bülent, bugün günlerden ne? Hadi kardeşim.
bugün benim hayatımın
Alo kanka. Şş, kendine gel lan. Bülent!
Tamam sakin ol tamam.
Ne olmuş Bülent abiye? Ne yapmışlar ya? Ne istemişler ondan?
Alo.
Bilmiyorum oğlum bilmiyoruz ama babanın belki bir fikri vardır bu konuda.
Ya Bülent.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Gözü kör olmuş olan kızı sevmiş, yıllar geçmiş.